The greatest moment in the history of the Champions League.
Parte Cristiano!
Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte iki tane ürün tanıtacağım. Bir tanesi Türkiye'den aldım. Bir tanesi de Japonya'dan aldım. İlk başta Türkiye'dekinden başlayalım. Adı, adı bunun Polaroid diye bir tane marka, çok ünlüymüş. Açıyoruz. Bu var. Ha, burada almışım. Bunu böyle açıyorsunuz. Buradan bunu çıkar. Oha. Güzelmiş. Böyle. Böyle bir gözlük. Böyle bir gözlük. Ee, ikinci böyle bir tane. İkinci şeyimiz hmm, Japonya'dan G-Shock diye bir marka. Ee, alıyoruz bunu. Heh, buradan açıyoruz. Bu direkt çıktı böyle. Bununla beraber kullanım kılavuzu at. Bunlar ne? Japonca bir şeyler yazıyor. At. Bütün kullanım kılavuzunu at. Koy ya, bunlar kötü bir şeymiş. Bunlar ayrı bir şey. Ee, of. Dur lan. Oha. Çok güzel. Takacağım ben. Oğlum çok güzel. Tövbe. Nasıl ya? Bu kadar güzel olması imkanlı mı sizce? Yoksa ben mi çok abartıyorum ya? Ben çok abartıyorum diyenler like atsın, abartmıyorum diyenler de abone olsun ki sayımızı bilelim. Ee, şöyle. Lan takıl. Bana birazcık büyük mü lan bu? Bakıyorum. Çünkü yetişkin saati yani. Çocuğu olmadığı için. Evet arkadaşlar, böyle bir saat. Bence çok güzel. Bay bay. Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.